26 Eylül Cuma Bim Aktüel Ürünleri. LG 65 inç 4K NanoCell TV 39.900 lira. LG 55 inç 4K NanoCell TV 32.900 lira. Polisan tavan boyası 499 lira. Polisan iç cephe beyaz plastik boya 399 lira. Hızlı yapıştırıcı 200 ml aktivatör ile 35 gram yapıştırıcı 89 lira. Parlat mucize köpük temizleyici 500 ml 99 lira. Silikon ders çekme raglesi 4 adet 75 lira. Robot fırça plastik saplı 89 lira. Kurbağacık anahtar 10 derece 329 lira. Ders kazıma aparatı 69 lira. Universal mobilya sabitleme kiti 99 lira. Plastik boya karıştırıcı 79 lira. Kedi tırmalama direği 249 lira. Hayvan tüyü toplama eldiveni 79 lira. Köpek mama kabı 39 lira. Mantuz 14 mama ve su kabı 29 lira. Kedi kumu küreği 19 lira. Beyaz turbo cam ankastre set 9450 lira. Siyah turbo cam ankastre set 8990 lira. 4 litre XX large midi fırın 3190 lira. Air Fryer 3790 lira. Tam otomatik kahve makinesi 15.990 lira. Közde sütlü Türk kahvesi makinesi 1590 lira. Çay makinesi 1190 lira. 6 dilim tost makinesi 2390 lira. Buharlı ütü 1375 lira. Mini ütü 890 lira. Multi Brewer 399 lira. 2 inç saç düzleştirici tarak ve kıvırıcı 799 lira. Saç sakal kesme makinesi 699 lira. 3 fonksiyonlu titreşimli yüz masaj aleti 199 lira. Titreşimli gözaltı masaj aleti 149 lira. Tek fiyat çelik pastacılık ürünleri 179 lira. Kek kalıbı 149 lira. Silikon kalıp çeşitleri 35 lira. Kağıt sufle kabı 29 lira. Silikon kek kalıbı çeşitleri 99 lira. Hamur kazıyıcı pizza ruleti çeşitleri 149 lira. Bıçak ve soyacak seti 99 lira. Saklama kaplı kurabiye seti 99 lira. Yuvarlak pasta kek taşıma kabı 33 santim 99 lira. Silikon set 129 lira. Tek fiyat saklama kabı çeşitleri 55 lira. Yuvarlak tepsi 36 santim 89 lira. Rendeli saklama karıştırma kabı 21 santim 149 lira. Dikdörtgen saklama kabı 2.7 artı 4.20 litre 109 lira. Tepsili kahvaltılık 129 lira. 3 bardaklı çelik termos 399 lira. Dondurucu saklama kabı 1100 mililitre 32 lira. Dondurucu saklama kabı 1170 mililitre 35 lira.
Dondurucu saklama kabı 2400 ml 55 lira. Dondurucu saklama kabı 2470 ml 59 lira. Karma mutfak ürünleri 32 lira. Telefon tutucu 13 lira. Ahşap görünümlü plastik askı 55 lira. Çizgi gravürlü banyo seti 429 lira. Vantuzlu kaydırmaz banyo paspası 37 x 69 santim 129 lira. Desenli emaye tencere 429 lira. Tek fiyat emaye ürünler 319 lira. Pasta tabağı 219 lira. Makarna tabağı 89 lira. Dikdörtgen servis tabağı 79 lira. İki bölmeli servis tabağı 89 lira. Cam kurabiyelik 129 lira. Çift cidarlı renkli cam kupa 219 lira. Cam kupa altılı set 125 lira. Cam espresso fincanı altılı set 99 lira. Lav meşrubat bardağı üçlü set 99 lira. Lav su bardağı üçlü set 89 lira. Lav kahve yanı su bardağı üçlü set 59 lira. Lav çay bardağı altılı set 119 lira. Pirge şef bıçağı 349 lira. Pirge dilimleme bıçağı 299 lira. Oval çelik sunum tepsisi 59 lira. Çift kişilik battaniye 529 lira. Düğmeli pijama takımı kadınlar için 369 lira. Tek kişilik battaniye 499 lira. Çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alez 299 lira. Tek kişilik sıvı geçirmez lastikli alez 225 lira. Yastık alezi 65 lira. Masa örtüsü kötü kare 79 lira. Erkek pijama takımı 309 lira. Kadın polar yelek 209 lira. Erkek polar yelek 209 lira. Çocuk polar yelek 179 lira. Erkek pantolon 319 lira. Sweatshirt 179 lira. Penye yastık kılıfı 75 lira. Kurulama bezi üçlü set 39 lira. Kıvırcık paspas 139 lira. Bluz 239 lira. Bluz 219 lira. Çocuk ev ayakkabısı 169 lira. Kapı önü paspası 65 lira. Demlematik 36 lira. Çamaşır yıkama filesi 29 lira. Fermuarlı sütyen filesi 39 lira. Fermuarlı ayakkabı yıkama filesi 35 lira. Havlu saç bonesi 35 lira. Friends meyveli içecek plaj standı oyuncak 645 lira. Friends plaj su motoru oyuncak 375 lira. Oyuncak polis arabası 399 lira. Şehir başlangıç setleri oyuncak 449 lira. Monster Truck Power arabalar 299 lira. Tekli arabalar 99 lira. Ahşap araba rafı 249 lira. Oyuncak arazi aracı 109 lira. Oyuncak uçak 199 lira. Doktor çantası 119 lira. Söktek hayvanlar 129 lira. Maze Breaker robot oyuncak 899 lira.
3D yapboz geometrik şekiller 199 lira. Oyuncak hayvanlar 89 lira. Eğitici bardaklar oyunu 149 lira. Muzip sayılar kutu oyunu 379 lira. 3D puzzle 279 lira. Manyetik eğitici puzzle 799 lira. El arabası bloklu oyuncak 399 lira. Patlayan patates oyunu 229 lira. Etkinliklerle Nasrettin Hoca kitapları 20 lira. Aktivite kitapları 39 lira. Neon simli oyun hamuru 79 lira. Kinetik oyun kumu 89 lira. Toplar tanesi 79 lira. İlk cırt cırtlı keçeli etkinlik kitabım 249 lira. Boru blok oyuncak 169 lira. Katalog ürünlerimizin sonuna geldik. Bizim Mahalle kanalını takip etmeye devam ederek alacağınız ürünleri ile ilgili yorumlarınızı belirtip abone olarak bize destek olursanız çok memnun olurum. Görüşmek üzere. İyi günler.